Binlerce yıl aldı Aksaray'ın bugüne yolculuğu. Kimler gelip geçmedi ki Hasan Dağı'nın görkemli gölgesinden? Ne beyler, ne kahramanlar, ne sultanlar, ne imparatorlar. İlk olarak Aşıklı Höyük can verdi Anadolu'ya, ilk yerleşim yerlerinden biri olarak. Obsidyenle çağ atladılar, beyin ameliyatı yapıp savaş ve güzelliği aynı noktada buluşturdular. Ağır ağır yazmaya başladılar tarihin sayfalarını. 11 bin yıllık tarihi olan Aksaray, serüvenine Aşıklı Höyük'te Anadolu'nun ilk köy yerleşmelerinden biriyle başlar. Anadolu'nun tarihini yeniden yazan bu insanlar, dünyada bilinen ilk beyin ameliyatını yaparak tıpta geldikleri noktayı gizemli bir şekilde işaret ederler. Kalkolitik çağda Anadolu'daki kale kent modelinin öncüsü olan Güvercin Kayası Höyüğü ile devam eden bu serüven, Acemhöyük'ü topraklarımızdaki en önemli maden üretim merkezi haline getirmiştir. Aksaray'ın Hitit metinlerine göre en eski isimlerinin Kurşaura ve Nenessa olduğu bilinmektedir. Eski Asur metinlerinde Şinakatum Şinuktu olarak belirtilen Aksaray, Antik çağda karşımıza Garsaura olarak çıkar. Sonrasında Kapadokya Kralı Arkelaos'un stratejik öneme haiz bu şehri imar etmesiyle şehir Arkelais olarak anılmıştır. 6. yüzyıldan itibaren kaynaklarda Aksara olarak da ifade edilen şehir, bugünkü ismi olan Aksaray'ı Anadolu Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan döneminden itibaren kullanmaya başlamıştır.